Sonra ananı sonrası yok. Aga, aga dur, parti please aga. Aga parti please aga. Aga pingim yok. Vur vur. Vur amına kodum. Vur amına kodumun öldü, çık şuradan çık. Ne oldu az önce? Ne yaşadık? <laughs> Push değil mi lan? Ne diyorsun? Push değil. Ben bu şansla ölmem de bugün. Ya ölmem bugün. Bu şansla ölmem abi. Rahat ol, yaslan arkana. Rahat ol abi ya. Ha. Ha kuzum. Allah seni kahretmesin. Sen yedin bir tane sen. Sen de yedin bir tane body. Öyle hemen headshot atıp da sizi düşüremem. Kusura bakmayın. Önce body. Çık açıktayım. Açıktayım sanma, kafanı alıveririm yeğenim. Yalan yeğenim. Her headshot'tan, her body'den sonra böyle bir yaklaşma nedir? Böyle yakınlaşma olur tabi. Allah kahretmesin seni. Seni Allah hiç kahretmesin, yapma. Yapma yapma. Sen de yedin bu headshot'ı ama kaskın 4'müş. Puh amına kodum DP spreyini. Puh! Niye bu kadar basit ölüyorsun? 4900 kişi bekliyor bu. Ananı dur dur, yapma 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 yapma. Yapma kuzum, kavga etmem benimle, dur. Son adam olduğunu unuttum. Bunu nasıl öldürsem acaba? DP ile falan çok basit oluyor. Şimdi M24 ile de fazla zaman harcayamıyorum. Kardeş açıktayım açıkta. La la la. Bence şimdi çıkmalısın, yapma. Yapma, eğiliyor Allah'ım, eğiliyor. Allah'ım bir de eğiliyor, sorma. Bir de eğiliyor ya. Bir daha zıpla. Danke schön.
Aa, adam var dışarıda.
Adam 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 adam. Zıplıyor zıplıyor zıplıyor.
Ama zıplıyorlar.
Barış abi daha yeni ne demiştin?
Sıkma.
Allah.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Barış abi bunun arkadaşları sıkıyor.
Evde.
Bunun arkadaşları sıkıyor.
Abi.
Bomba çekti lan pezevenk.
Efendim canım.
Abi nasıl?
Barış abi.
Şimdi
Öldürmeyin öldürmeyin. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
amını da koydum şimdi ha.
Barış burada beni öldürdü ya.
Bunu yaptığınız için
Oğlum ne yaptınız ya?
Barış abi.
ölmeyi hak ettiniz dayı.
Barış abi yapma Barış
Şimdi
Abi ya
abi.
nane yemedin mi?
bunu da mı yaptı?
Barış abi.
Oğlum niye benim adamı bitiriyorsun öldürdükten sonra? Niye bitiriyorsun? Mantığı ne?
Kim yaptı?
Ha, mantığı ne? Böyle tepindi tek tek mi zıplatayım yani?
Aşkım başkası sıkıyor soldan, dikkat. Aradayım. Gel benle, gel benle.
Burada arkada.
O da gitti. O takım gitti. Uzaktan sıkan var. Bakıyorum. Arkalı önlü en az 3. Biri gitti. Çat gitmedi. Kaydın mı yana? Hop. Ah, böyle bitirilir adam.
Çüş.
Böyle bitirilir adam.
Ölmedin mi? Ya Allah'ım aşık oldum. Bir daha aşık oldum. Sen. Bayıldım bu adamın oynayışına bugün. Refleks shot attı galiba.
Ha.
O düşmedi bu arada.
Diyorum düşmedi ne? Abi elimde kar kalmış elimde ya. Aptal oyun ya. Puh. Let's go it.
Oo, adamlara bak.
Her taraf ben M400 buldum sanıyorum, vektör bulmuşum katmadan, öyle söyleyeyim sana.
Lan ben de AK'yi almak yerine Popeli'yi aldım.
Herkese salça olacağım. Herkese salça olacağım. Oğlum o bana dönüp nasıl öyle bir headshot attı iki tane ya. İşaret fişeği mi buldun? Atarız hemen, güzel.
Barış abi atarız da canıma bak, öleceğim ben. Geliyor bana adam geldi.
Abi geliyorum sana. Abi Turaç gitti.
Ananı avradını.
Gitti. Şuna mı öldün lan Turaç?
Aa buldum.
Puh.
He.
Şuna mı öldün lan? Ha? Bizde bir laf var dayı, öldürürsen ölersin.
Elimde.
Vallahi kit. Gözümün ucuyla gördüm. Gözümün ucuyla. Şimdi bitti onlar. Ne yaptın kız öyle? Tamam, temiz. İçeri geç bebeğim bir tık. O adam arkamızdaki adam çünkü gelecekti hala. Of, 8x'ler 8x'ler, sana kit ayarlamaya çalışıyorum. 2 tane 8x var. Birini ben aldım, birini sana bıraktım orada. Abi.
Aşkım arka arka. Dur.
Tamam.
Oo, tepedeymiş.
Mermim yok, mermim yok. Kay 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 kay. <laughs> Kay. Abi mermimde reload'da 3 tane kalmış. İnanılmaz. O bir daha gösteremez ya.
Artık ben hiçbir şey yapmayayım.
Ona pushlasak mı? Aha gördüm. İki kişiler. En az iki.
Düştü birisi. Botu hallet. Gel bebeğim, orada bir kişi daha var. Ya da sen loot yap, ben bunu halledeceğim ya.
Sana bir şey diyeyim mi? İyi ki gelmedim, yere işaret fişeği atmışlar.
Şakaleyta. Yok öyle yok. Sıkmak yok. Yok öyle sıkıp sıkıp ondan sonra öleceğini anlayınca zıplamak, anlıyor musun? 3 kere arkaladınız, biz sizin arkadaşınızı buldunuz sabahtan beri biliyorsunuz. Yok öyle zıplamak. Sabahtan beri ilk turacı bitiren de bunlar ha, biliyor musun?
Tabii canım.
Kalan sayısına sakın bakma aşkım, lütfen bakma kalan sayısına.
Bakmayacağım, bakmayacağım.
Allah, Groza bulduk bile. Groza.
MK M249 hangisini alacağım?
Groza. Ha, ben buradaki MK'yı alacağım awm olmadığı için.
İyi, ben de bunu.
Bu kadar nasıl?
<gasps> Aşkım aşkım. Aşkım.
Gördüm.
Son anda kurtuldum.
Let's go with MK'ya otoya al, 8x sprey at bram. İbrahim Saklı banlayın abi.
Sağda buggy var.
Yok, JP buldum da bir kastı. Oba. Bin şunu aşkım, tepedeler. Solda sağlı soldular ya.
Sağlı gidelim mi?
Baktım da bir. Burada da adam var.
Bayram mübarek.
Nerede ya?
Arabanın solunda. Güzel.
O gitti. Geri çık.
Barış bra mısın orospu? Soldan çok uzaktan biri sıkıyor. 50 yönü.
O da gitti.
35 var. 35.
Seni kaldıracağım.
Tamam. Safe'im. Ölüyorum. Öldüm.
Abi nasıl seyfim bu?
35'te adam ağacın arkasında.
Yine yalnız. Yine tek başıma. Başka kimse kalmadı galiba. Ne yapalım abi, şov yapıyorsun. Yok öyle bir şey. Hop, biri sıktı.
Yok, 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 yok. Bu kadar sıktıktan sonra bunun affı yok. Abi köprü var ya, inliyor şu an. Büyük ihtimalle inliyor. Turaç hiç konuşmuyor. Habişkom hiç konuşmuyor. Önümden adam koşuyor. Beni görünce araç arkası bekliyor.
<laughs> Aşkım. Heyecanlı oyun.
Kafasını görüyorum, sıkıyorum.
Crazy öldü.
Ya beni bir salın ya.
Ama bunlar
Diyor ya Barış abi bugün öyle.
Evet, ben cidden ne yapacağımı şaşırdım. Bir şey diyeyim mi?
çok tehlikeli bir oyuncuydu. Fazla tehlike.
Crazy şu an Köksal'a diyor ki geri zekalı sağında diyorum, sağında geri zekalı.
O kadar profesyonel bir oyuncuydu ki sıkıntıya mahal yok.
Yapıyorsun abi bunu aşkım.
Ne yapıyorsun kardeş? Kardeş biri gitti. Öbürü hayatta gösteremez şimdi. Görüyor musun saçmalığı?
Karşımızdayız. Son 7 kişi.
En sevdiğim. Yapma!
Allah.
Yedi. Headshot yedi bu arada. Korkmuyorum. Pink olmasa var ya neler yapacağım ya. Ya oğlum seni az önce düşürdüm. Hala bana Q'ye açıyorsun. Hala bana Q'ye açarak beni öldürebileceğini sanıyorsun ya. Ne bu mu eyvah?
Ben niye bu kadar heyecanlıyım lan? Turnuva mı bu ya?
Gitti o zaten. Öbürü de şimdi birazdan koşarak yanıma gelir.
Ha, öldü o sonunda.
Her şeyin bedeli var. Topuğuna sıkarım yar. Firar eder aklım başımdan. Uçar kaçar giderim.
Yazık ya. Turaç adam çok çaresiz.
Yazık kelle suya atlayacak şimdi izle.
Yalan olmuş yıllarım. Varsın olsun yeter. Son pişmanlık neye yarar?
Arkadan niye kimse sese gelip Barış'ı vurmuyor mesela?
Seni almadan gitmeyeceğim.
Alacağım bu karıyı.
Buggy'nin cana bakayım da bir.
Sonra? Sonra bro.
Ben Abdo'yu kutluyorum azminden ve inancından dolayı. Ciddiyim.
Tam buggy'yi kontrol etmeye gittiğim anda kaçmaya teşebbüs etmesi.
Ama Buggy'nin yanında pırtlama.
Abi AWM'si varmış. AWM'yi AK ile tokatlayıp gönderdim ya. Kendime gerçekten gurur duydum bir daha.
Hemen.
Video da çıktı ha.
Aha.
Ah.
Bak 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 bak. Böyle çok kolay mı olacak? Önce şu mu? Şu mu? Hangisi acaba? Düşünelim. Niye gelmediklerini anladın mı sese şimdi? Çok ebesin nikahındalar çünkü. Sen bir git. Sen gittin. İkinci sen. Sen de gittin. Seni almak zorundayım. Çok eğime kaçıyordun. Seni de aldım. Sen sonuncuları. Senin hiçbir şansın yok zaten oğlum. Senin hiçbir şansın yok. Elime AWM verdiler benim. Vermemeleri lazımdı. Ben de katılıyorum ama elime AWM verdikten sonra hiçbir şansınız yok.
Aslında bu kadar kolay değil.
Anladınız mı? Selamünaleyküm.
Barış abi, Barış abi.
Efendim canımın içi, ne haber?
Abi.
Ha.
Adamsın abi.
Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum abi.
Canımsın. Dikkat et o zaman kendine.
2 milyona el salla.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Turaç taşımış abi.
Taşıdım abi, oyun başı öldüm, yengeden iyiyim.
Turaç taşımış. Ben 3 yere kurtarmışım. Takımın bana faydası şu.
Ama başaramam.
3 yere ben kaldırmışım. Daha hiçbir söz, kelime duymak istemiyorum. Kelime.